Sağlık Destek Grubu'nun, kaymakamımızın, ilçe jandarma komutanımızın aldığı birlikte çalışmalar neticesinde vatandaşlarımızı olduğunca dışarı çıkarmamaya çalışıyoruz.
E, vaka yok değil mi Küçükhöyük'te?
İhtiyarlar, altmış beş üzerindekilere yardımcı oluyoruz. Efendim?
Vaka yok değil mi Küçükhöyük'te?
Şu anda bizde vaka yok Sayın Genel Başkanım. Şu anda durum iyi.
Elhamdülillah. E, tabii devletimizin aldığı tedbirlere, kurallara, Sağlık Bakanlığımızın bilim kurulunun tavsiyelerine uyuyorsunuz. Vatandaşlarımızı da uymaları konusunda bilgilendiriyorsunuz değil mi?
Tabii tabii sık sık anonslarımızı yapıyoruz zaten. İlçe kaymakamımız, ilçe jandarma komutanımız istişare şekilde dayanışma içerisinde çalışıyoruz Sayın Genel Başkanım.
Yardıma ihtiyacı olanlara yardım yapıyorsunuz.
Tabii genel belediye olarak da biz kendi yardımımızı yapıyoruz. E dışarı çıkmak isteyenlere çıkarmıyoruz zaten. İlaçlarını, yiyecek konusunda olsun, market alışverişleri olsun. Belediyemize, ekiplerimize zaten onların tedariklerini sağlıyoruz Genel Başkanım.
Allah razı olsun. Ee, Rabbim sizleri de korusun, muhafaza eylesin. Ee, tüm e, aile efradına, e, tüm meclis üyelerimize, e, tüm Küçükhöyüklü kardeşlerime e, selamlarımı iletiyorum. İnşallah bu zor süreci de birlik, beraberlik ve dayanışma ruhu içerisinde atlatacağız. Bir arzunuz, bir isteğiniz, bir sıkıntınız olursa da anında haberleşelim.
Tamam Sayın Genel Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Hepsinin onların da selam var ayrı ayrıca. Onlara selam da size iletiyorum.
Peki, Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Saygılar, çok sağ olun. Amin inşallah Sayın Genel Başkanım. Çok teşekkürler.
Sağ olun. E, Kürşat Başkan, selamünaleyküm.
Sayın Genel Başkanım buyurun. Aleyhine aleyküm selam Sayın Genel Başkanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah iyiyiz. Sizlerde ne var ne yok?
Ee, Sivas'ımızda, Kangal'ımızda bir yaramazlık yok inşallah.
Efendim dün itibariyle akşam raporlarını incelediğimizde şükürler olsun buralarda vaka yok efendim.
Evet, aile efradınız, bütün meclis üyelerimiz, Kangallı vatandaşlarımız e, bu devletimizin açıkladığı tedbirlere, kurallara, Sağlık Bakanlığımızın, Bilim Kurulu'nun tavsiyelerine uyuyorlar değil mi inşallah?
Efendim A'dan Z'ye dikkat ediyoruz. Belediyemiz, kaymakamlık, özel idare, jandarma, emniyet müdürlüğü, hastane, sağlık ocağı ile hep birlikte koordine halindeyiz. Mücadele ediyoruz efendim. Bir sıkıntı yok elhamdülillah. Kurallara uyuluyor.
Bir ihtiyacınız var mı?
Şu an için yok efendim. İlaç tedariğimizi de yaptık daha önceden. İki ay sürecek kadar da ilacımız var elimizde efendim.
E, şu anda hastanede herhangi bir vakada yok Kangal'da inşallah.
Çok şükür yok efendim.
Allah muhafaza etsin inşallah. Ee, tabii birlik, beraberlik, dayanışma bu süreçte çok önemli.
Türkiye
Ben inanıyorum ki siz zaten yetkin ve ehliyetli, e, çalışkan bir belediye başkanımızsınız. Bütün belediye başkanlarımız gibi. E, tabii e, bu süreçte ihtiyacı olan ihtiyaç sahiplerine, özellikle yaşlılarımızdan başlayarak gerekli ihtimamı, e, yardımı gösterdiğinizden ben eminim.
Efendim e, teşekkür ediyorum düşünceleriniz, konuşmalarınız için. A'dan Z'ye elimizden geldiğince bütün ihtiyaç sahiplerine ve hatta e, belediyemize ait olan on üç tane kiracımızın üç ay kiralarını almamak ve gerekirse kendi inisiyatif kullanarak ileri bir tarihe kadar ötelemeyi de düşünüyorum efendim. Kapatılan kahvehane, kıraathane, kafe gibi yerlerde çalışan günlükçü, yemeyeci çalışan kardeşlerimizin de ihtiyaçlarını bizzat e, gönderdim. Hepsini evlerine iade ettim efendim. Gıda ihtiyaçlarını.
Allah razı olsun. Köylerle de irtibat kurabiliyor muyuz?
Köylerle de jandarmamız devamlı ilgileniyor efendim. Benim de bilgim oluyor. Şükür oralarda da sıkıntı yok. Oraya da kaymakamlık kanalıyla gidip geliyoruz efendim.
Peki. Bir sıkıntı, bir ihtiyaç olursa anında ararsınız. Ee, ben e, başarılı çalışmalarınızın devamını diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah milletimizi, memleketimizi muhafaza etsin. İnşallah bu süreçten de birlikte, beraberlikte dayanışmayla çıkacağız inşallah. Çok selam söyleyin bütün arkadaşlarımıza, bütün Kangallı hemşerilerimize, başta aile efradınıza, meclis üyelerimize, çalışma ekibinize başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun efendim. Teşekkür ediyorum. Allah Türkiye'yi daha kötü günler göstermesin inşallah. Bu sıkıntıyı hep beraber atlatacağız efendim.
Elhamdülillah. Allah'a emanet olun. Hayırlı çalışmalar.
Amin. Allah razı olsun.
Kıymetli arkadaşlar, Pazar günü seksen bir il başkanımızla görüşerek kendilerine hem devletin açıkladığı kurallara hem Sağlık Bakanlığı'nın birim kurullarının tavsiyelerine uyma noktasında ihtimam göstermelerini, bunlara harfiyen uymalarını, sadece kendilerinin, ailelerinin ve teşkilat mensuplarımızın değil, yaşadıkları beldede, ilçede, ilde vatandaşlarımızın uyması konusunda da öncülük yapmalarını e, söylemiştim. E, tabii e, bunun yanında yardıma muhtaç vatandaşlarımız var, yaşlılarımız, engellilerimiz başta olmak üzere. Yine bunların ihtiyaçlarının karşılanması, e, giderilmesi noktasında da e, Psikolojilerinin yüksek tutulması, morallerinin yüksek tutulması noktasında e, teşkilatlarımızın öncülük etmesini istemiştim. Arkadaşlarımız bu konuda e, bütün teşkilat mensuplarımız, e, üyelerimiz, ALPEREN Ocaklarına mensup gençlerimiz, kadın kollarımız bu konuda çok gayretli bir şekilde çalışıyorlar. E, tabii e, belediye başkanlarımız var, ilçe ve belde belediye başkanlarımız. E, bunlarla da bugün işte e, görüşerek ki iki tanesiyle sizlerin e, huzurunda görüştük e, canlı yayında. Diğer geri kalanlarla da bugün görüşeceğim. E, onlar da e, belediye başkanlarımızın, başkanlıklarımızın bulunduğu ilçelerde, beldelerde inanıyorum ki vatandaşımıza zaten gereken her şeyi, bütün imkanlarını seferber ederek e, yapıyorlar, yerine getiriyorlar. Ama biz e, bu konularda hem yapılan e, hizmetlerin bilgisini almak, hem ilçelerin ve beldelerde şu anda e, koronavirüsle ilgili son durum nedir, mücadeleyle ilgili bir son durum nedir, bir ihtiyaçları var mı, bir eksiklikleri var mı, e, dayanışma e, ruhu çok önemli. Bu konuyla ilgili bilgi alıyoruz. Kendilerine tavsiyelerimizi söylüyoruz. Onlara da aynı şekilde devletin açıkladığı kurallara e, kaymakamla birlikte, e, diğer mülki amirlerle birlikte tam bir dayanışma, birlik ruhu içerisinde e, uymalarını, birlikte çalışmalarını zaten çalışıyor ama tekrar biz bunları hatırlatıyoruz. Bir ihtiyaçları, bir arzuları, bir sıkıntı olursa da anında e, haberleşiyoruz ve onların giderilmesi noktasında da elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz ve göstermeye devam edeceğiz. Çünkü biz e, Necip Türk milletiyiz, asil Türk milletiyiz, aziz Türk milletiyiz, Müslüman Türk milletiyiz. Dolayısıyla da bu süreci de birlik, beraberlik ve dayanışma ruhuyla aşacağımıza ben yürekten inanıyorum. E, bu süreçte hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kere daha Allah'tan rahmet diliyorum. Şu anda hastanelerimizde ister serviste olsun, ister yoğun bakımda, ister entübe bir vaziyette e, tedavi gören bütün hastalarımıza da Rabbimden acil şifalar niyaz ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Rabbim sizleri de bu korona illetinden muhafaza etsin diyorum.